Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yan kanala videosunu çektik. Ana kanalda çekelim dedim. Neden yapmayalım ki? Şu anda şöyle zoomlayalım. Gel kardeşim. Jhin oynuyoruz. Full zırh deşme Jhin oynuyoruz arkadaşlar. Çünkü bu çok güçlü ve nerflenmesini istiyorum. Nerfletene kadar size göstereceğim. Sonra siz oynayın. Sonra hepimiz oynarsak belki nerflenir.
I ugly.
Evet. Kara Hasatlı bir ürün sayfası. Vayne Lulu'ya karşı oynuyoruz. Tehlikeli bir ikili Vayne Lulu. Aman dikkat. Yanımda Arda var ama şifayı fena kapmış biliyorsunuz zaten. Çok geçmiş olsun buradan da ona. Şimdi Invade'e gidiyoruz. Ama burada bir şey. Aha, koy oğlum iyi.
I must wait until the composition is perfect.
Tek. N T flash aldı, güzel. beş goldu kimselere vermem. Motorlu bir arkadaş geldi. Vuruşuruz gibi bunlarla. Ama takım da bir istemiyor. Aha, aha.
Dance.
Ben Ghost'u açarım baba. Ben Ghost'u açarım baba. First Blood'ı alırım. Şimdi yardımımızı edelim. Lane'e koşmamız lazım. Pushluyorlar çünkü çakallar yardım etmiyor. O yüzden hemen yetişmemiz lazım. Ne biliyoruz? Lulu'da flash yok. Yone'de flash yok. Rexy A F K herhalde. yirmi üç yaşında Playboy. Bakalım nerede? üç dört. Önce Q dört yapmam daha çok vurmamı sağlıyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Eksik cana göre vuruyor dört. Güzel bir bitirici yani. Ama Q'muz cooldown'daydı. Biraz da bekledim, gelmedi. Gelmeyince gidip vuruyoruz abi. Onunla mı uğraşacağız?
My kind justifies all actions.
Eyvallah. Polimorf. Atılabilecek her şeyi attılar. Vurdum dördü de.
I suppose you're an artist is a human.
Keşke vurmasaydım mı? O dördü yiyeceksin. O dördü yiyeceksin o kadar yaklaştıysan. Vayne'e de bir W bakar gibi oldum. Ama o an öldük zaten. Güzel başlangıç. Yo mu başlayacağız? Hızlıca bir uzun kılıçtan dişlik ama bir de bir tane daha uzun kılıç.
I provide catharsis for my clients and my victims.
Aslında tırpan güzel olur ya. Bedavadan gold gelecek. Tırpan alayım ben. Tırpanı biliyorsunuz satış bedeli için alıyoruz. Yani yüz farm yaparsak yüz seksen gold kazanacağız. Barikat gibi düşünün. O süre boyunca kiralık bir eşya tırpan. Açıklayayım, dört yüz elli gold'u alıyoruz. yüz milyon yapıp yüz gold alıyoruz ilaveden. Temiz. İş bitince üç yüz elli daha veriyor, dört yüz elli. Kendi parası çıkıyor. Satış bedelini de güzelce harcayacağız. Ama bence tırpana biraz buff lazım sanki.
Was paid to put on a
Doranlar kadar güçlü bir başlangıç değil. İkinci başlangıç eşyası şu an tırpan. Bence bir güzel bir buff.
Now that to see.
Of. Of. Bakın. Tık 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 tık. Mükemmel ya. Abi şu char gerçekten çok güzel. Bak hipercarry aşığıyım biliyorsunuz.
My theater design.
Jinx, işte Vayne, Kai'Sa, Kog'Maw, Twitch bayılırım. Ama şu char'da da başka bir şeyler var yani. Çok şekil abi.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
The world is cruel.
Güzel. Flash'ını aldık.
It doesn't have to be.
Açılamıyorlar. Darlıyoruz.
Sublime.
Vururum oğlum ben. Hayırdır dayı? Hayırdır dayı? altıya ne kadar ya? Acil altı olasım var benim arkadaşlar. Bir ulti açsam triple var şurada.
How can we make this fresh?
iki üç.
Passion compels me.
Abi dört çıkmadı. Güzel. Oğlum dört çıkmadı ya. Vallahi kıyamadım da flash'e, biliyor musunuz mu? dört çıkmadı. Enti barikat düşmesin bari. Bir canla düşmedi barikat. Aslanımsın barikat. Oğlum sen büyük adamsın barikat.
They call me mad. All artists are mad.
Sen büyük adamsın. İlk tahsildar başlayacağım. Sonra yoğmaya gideceğim. Hadi bakalım.
I'll blossom from your fear.
Çok hızlı.
You will learn what beauty truly is.
Çıkarım be. Atmayacağım flash'ı. Rahat. Gerek yok.
I get nervous before every performance.
Şöyle canımızı da fullleyelim arkadaşlar. Çünkü burada bir ortalık karışabilir gibi geliyor bana.
It is only when the girl climbs that I am.
Aynen öyle. Ortalık karışacak bu arada. Karışabilir değil. Rek'Sai'yi fark etti. Saldılar. Saldılar. Bot lane'de push olmadığı için bu ejderi bize saldılar. Ben base'i tamamlayacağım.
I am beauty.
Tahsillerimi de alacağım. Tekrar geleceğim. Full zırh deşme oynayacağız dediğim gibi. Yani full aslında tam değil. Tam full değil, evet. Bir yüzde yetmiş zırh deşme oynayacağız. Yoğum alıyoruz. Aksiyon akımı alıyoruz. Ondan sonra bir Dominik, bir bombardıman alıyoruz arkadaşlar. Yani hem kritimiz de var ama zırh deşmemiz daha ağırlıklı.
I am misunderstood.
Bu ilk gerçekten çok güzel.
Beauty can't be bought.
Yani aramda da çok yapıyorlar zaten bunu. Ama Vadi'de de iş yapıyor. Caitlyn'in zırh deşmesi gibi düşünün. Aramda keşfedilen ama Vadi'de de güçlü olduğu tespit edilen bir şey aslında.
Now that is what I want to see.
Vuruyorum, hiç çekinmem. Hiç çekinmem. Damage'ım güzel.
This art is a compulsion. The work is what matters.
bir, iki. Oha. Oğlum yetti üç lan. Ben yetmez diyordum. Ben yetmez diyordum.
Bunun yeteceğini biliyordum ama. Lulusu yokken bunun yeteceğini biliyordum. dört Q veya Q dört hiç fark etmez. Her türlü yeteceğini biliyordum. Bildiğim için flash'ı koymaktan, ghost'u koymaktan çekinmedim. Şu an takım geride. Alacağımız her kill çok önemli. Kasmış bir Rek'Sai'ye karşı oynayacağız. Hatta oynamasak daha iyi olur. Şu kuleyi alıp buradan uzayıp gidelim bir an önce. Şimdi evet. Şöyle yoğunluğa başlayıp bir uzun kılıç bir de biraz ayakkabıyı tamam sonra alırız arkadaşlar.
I am a singer without a voice, a dancer without limbs.
Sonra alırız. Biz damage'den devam. Ya Yone'ye karşı da Gale Force'suz Jhin oynamak çok zordur.
Orchestrate death.
Dash yok bir kere. Çıkmayı oynamalı. Güzel.
Life has no meaning.
W'mla tutamadım.
Children shall.
Arda aldı onu.
Mm, the ecstasy.
Gayet iyi. Gayet iyi. Bir verdik, iki aldık arkadaşlar. Bir de büyü aldık. Vayne'in Ghost'u ve Flash'i gitti. Rek'Sai gelmeden tapta gördük galiba onu. E, tapta görür gibi oldum.
One, two, two.
Era info mid'de doğru.
One.
Gayet iyi bak. üç yüz üç yüz aldık Arda'yla burada. Kill parası aldık. Öyle diyeyim size. Kill parası aldık burada. Base'imizi hemen atalım. Mid'e doğru geçelim. Lane swap zamanı. Yone'yi, Rek'Sai'yi durdurup Rek'Sai'nin shutdown'ını alalım. Şöyle yapıp ayakkabıya başlıyoruz.
Costume, makeup, spray of blood.
Ayakkabıya atiklik yapacağım. Hız kesen var. Slow. Ondan sonra Lulu'nun Q'su var. Yani slow yeteneklerinden kaçmak istiyorum. Güzel de koysun. Zaten çok bir ayakkabı alınmıyor. Ya Ninja Tabi alacağız. Ama Ninja Tabi'ye de çok gerek olmaz gibi. Sanki çok hızlı koşarsak kaçarız bunlardan. O yüzden bir atiklik çizmesi iyidir. Swap atacaktım ama Irelia gitti tüm farmları aldı midde. Yok öyle tüm farmları alıp bota gidip tüm farmları almak. Her şeyin bir adabı, bir kuralı var.
My genius will be still living.
Kendi bilir. Farmları aldıysa biz de bottan alacağız abi. Kaynağı niye verelim yani? Bazı durumlarda böyle iptal etmek lazım arkadaşlar. Zarar etmeyeceğiz. Ne yazık ki video mu yok hiç bilmiyorum. Yoksa da ben bir yapacağım. Bu ne zaman swap atılır? Nasıl atılır? Hangi durumda atılır? Bizim eksiğimiz bu. Bilmiyoruz. Bilmediğimiz için bak az önce midde yaşananlar yaşanıyor işte. üç kişi öldü. Doğrusu bizim swap atmamız ve Irelia'nın botta farm almasıydı. Aç gözlük yaptı. Middekini de alayım dedi. üç kişi öldü şu anda.
Each bullet is a piece of my
Şimdi bir ulti bakalım.
Your final scene begins.
Güzel. on üç bin küsür tahsildar yazdı o. Bug mı ne o anlamadım. on üç bin ne oğlum? Hani dört yazıyordu Jhin'de.
The mass My face.
Youmum bitmiş, ayakkabım bitmiş arkadaşlar.
I like
İkisi de çok önemli. Bir an önce base'e gidelim.
themselves up.
Youmumuzu ve ayakkabımızı alalım. Maç hala zor, hala gerideyiz. Yani ne olur bilmiyorum. Zorlanacağımızı biliyorum. Tek emin olduğum şey zorlanacağımız. Aksiyon akımına başladık. Bu bitince biraz rahatlarız. Konumumuzu daha iyi koruruz sürekli ultimiz döneceği için. Tapta bir olay var.
I pull their strings, and then they dance.
Karşı botu benim sürekli takip edip gittikleri yerde kesmem gerekiyor. Ben tapa koşuyorum. Güzel. Kazık atarı da boşa kullandılar ama Vayne devam edecek buraya.
My dear country, you remind me how little pleasure it does.
Polymorph. Rampage gayet iyi. Ultim yok. Ultim dönmüyor.
You,
Yani Kennen'ın T P'si.
an icon doesn't have to explain himself.
Ultisini bilmiyorum. Güzel. Var galiba öyle geldiğine göre. Ulti açacağım ben. Devam etsin o. Son anda dedim dördü de şuna döndüreyim ama Rek'Sai'm de Rek'Sai'm ya adam.
They will sing. They will
Çok darlıyor. Bana dive gelmez. Ben şurayı alırım hızlıca.
you for all. Now that is what I want to see.
Şu Yone'ye bir baksa bu çocuk, ben W atsam. O E'yi atınca.
Behind every mask is another mask.
Gayet iyi. Ah! Ya of, küçülmeden atmıştım W'sunu. Bu büyükken, <laughs> küçülürken kaydı tabi, zoomladı ya kameraya.
Position
Özel W'muz kötü ama bak burada üç kill aldık. Gayet iyiydi arkadaşlar. Devam. Lulusu olmayan bir Vayne'i kesmek çok basit olacak.
through my shall transform.
Hemen gidelim Vayne'e. Sen ejderi zaten alırsın. Youmu'ya bastım.
Perfection isn't good enough.
Yani görmeme gerek yok zaten. Çok basit oldu harbiden. Cidden çok basit oldu bak. Bu kadar olmasını ben de beklemiyordum. Bu wave'i de pushlayacağız. Blue'yu ihtiyacı olan biri alsın. Benim yok. Baron olduğu için arkadaşlar bot side'e hiçbir türlü bizim gitmemiz lazım.
I some from your fear.
Genelde mid ve toplar T P ile oynamalı. Ve Baron çıktığında T P'si olan bota gitmeli.
There is nothing for me but this.
Baron haritada varsa siz her zaman midde oynamak zorundasınız bir A D C olarak veya top'ta. Baron side oynayacaksınız yani. Yani buradan bir şey çıkar mı bilmiyorum ama.
I live The applause you will die for it.
Güzel. Liandry'ye öldü bu arada. Jungle'ı kesmek baron demektir. Bu her yerde böyledir. Bakalım bizim takımda da böyle mi olacak?
Expect the best.
Şöyle hemen takıma yardım. Vayne iyiydi ama. Tamam. Ayırdık ya. Onları ayırdık. Tamam. Güzel. Gayet güzel. Baron'a başlayacağız şimdi. Gayet iyi arkadaşlar. Bazen yetenekleri hani tutturmanıza gerek kalmaz. Şu an ultiyi açmam bile onları ikiye ayırdı. Sonra biraz Vayne'e hasar vurdum tabi. O da çıktı zaten. Gayet iyi. Jungle'ımın canı biraz az. Baron ölmezse iyi olur. Şöyle dördü biraz bekleteyim mi? Vurdum ya. Çocuk smite atsın.
This needs more.
E, mid'i pushlamalıyız. Çok değil. üç yüz gold'a ihtiyacımız var. Şuradan zaten şuraya Q'yu atsam o da yetişse yetişemedi. Mid'i de pushlayacağız. Red'i alacağız sonra. Parancı o zaman çıkacak.
I knew you would find it.
Şimdi Dominik'i aldık. Youmuu'yu bastık. Irelia'mız bak güzel güzel.
Yeah, the gun is ironic.
Hala negatif K D ama iyi. Geliyorum oraya. Oraya gelince yiyeceğim onları zaten. Siz birazcık bekleseniz yeterli olur benim için.
Prepare.
Ulan tüm mermilerin kaçması da peki. Neyse ultimiz bir daha gelecek. W ölür mü?
What sweet sadness is killing.
Yeseydi belki.
Smile. Everyone is watching.
Ama dördü ölebilir biliyor musunuz? Bir hata yaparsa. Cidden dördü ölebilir. Aa, ultim geldi bir daha.
Final scene begins. I wonder what they think when they see me.
Ya arkadaşım siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bir daha gelecek ultimiz arkadaşlar. Problem değil.
Blood has no meaning. Shall.
Hemen Rek'Sai'yi gördük. Bir daha kalacak.
My audience awaits.
Buraya da kalacak. Ya tuttum. Çok da iyi düşünceydi ama. Yani yine iyi, yine iyi, yine iyi. Ulti bir daha geldi bu arada. <laughs> Ultimiz var. Kill alamasak da ultiyle geliyor. Bombardıman lazım. Kennen burada Sür'den ayrıldı. Sür'den ayrılan ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Gelmeye çalışacağım Sante oynarsan. Hop.
Prepare for your finale.
Al oğlum sen. Ha, ben aldım.
It's very simple.
Lan hayır, bir daha mı bir şey bastı? Flash atmış, flash atmış. Kennen no flash. Şimdi bu E Q ulti atacak.
Ve yedik. Söylemem de güzel oluyor yani. Nasıl öleceğimizi önceden E atacak, Q atacak, yedik, öldük. Sante de öldü. Vayne'in misklikler milyona milyona patlatıyor valla. Arkadaşlar acil beş yüz yetmiş gold. Bunun da flash atacağı tutmuş ya. Abi ya tutarsa takılıyor.
The final scene begins.
Bir tane vurduk. Kapattık. Ulti kırk saniye. Bir kill daha alalım.
I am a slave passion.
Ulti gelecek. Abi gerçekten bu ulti çok iyi. Ready base'den sonra alacağım.
I bloom like a flower
Beklesin arkadaşlar. Yani şu an alırsam boşa gidecek süresi. Base'i tamamlıyorum. Son item'ım olan bombardıman topunu da alıp gidip ready alalım.
Rapid fire? Where's the drama in that?
Ya bu kompa karşı Jhin oynamak gerçekten mantıklı bir şey değil bu arada. Hani Jhin videosu çekmek zorunda gibi hissettim kendime. Yan kanala attım. Ana kanala atmayınca bir dedim yapayım. Yoksa gerçekten hiç Jhin almazdım bunları. Yone'den kaçması çok zor. Rek'Sai iğrenç bir karakter. Vayne Lulu var zaten.
I swear each performance
Hani gerçekten Jhin alınacak bir komp değil ama ona rağmen şampiyon, şampiyon, şampiyon. Mükemmel bir şampiyon abi. Elimizde dört var. dördü sürekli böyle tutuyorum yetenek atarak.
only to the audience do I show my true face.
Güzel. Ultim var. Açarım gelirlerse. O biraz durdurur. Neşe mi girildi?
This
Wardları ama benim kırmamam lazım. Biz giriyoruz. Biz giriyoruz.
smiles and screams, I bring both. Prepare.
Vayne'i bin küsür bir şey vurduk bu arada. Gördünüz mü bilmiyorum. Lulu'dan da bir asist alırsam şu an. Ah ulan. Biz baron alabiliriz şu an ya.
Death should never be quick. It should be an opera.
Sante de gelsin. Ward'lara vurmuyor. Yok abicim. Ward'a vurmam. Heh. Kendiniz alın. Kennen deneyecek ultiyle bir şeyler. Şuraya çiçek attım. Dirençlerimiz düşeceği için Cannon'lar sever. Bir buçuk kavruyor. Smite biziz zaten. Cannon baygın şu an arkadaşlar. Rek'Sai'nin durum hiç iyi değil şu an arkadaşlar.
Final scene begins.
Lulu bir ambulans arar mısın diyor arkadaşlar şu an.
It is the performance that
Acilmiş. Yani. Ruh alalım ya bu kadar uzamışken. Bir ruh alalım yani.
I am my work is pure.
Yone'ye dikkat.
Ama çok hızlıyız ki. Bitmesin bitmesin. <laughs> Jhin, League of Legends. Arkadaşlar bunu siz yapmayın. Ayakkabıyı satıyorum. Ee, zırh deşmeden ne alabilirim ben? Yılan dişi kalkanları var. Evet, Yone'de de var bu. Bir yılan dişi aldım. Hem Lulu var.
The armor weapon.
Bir bakalım ne olacak.
It whispers for us to honor.
Hem aksiyon akımını şu anda yüzde kırk dört yaptı. Abi bir fight'ta üç ulti atabiliriz. Arkadaşlar bir fight'ta üç ulti atabiliriz şu an.
I live for the applause. You will die for it. I will not suffer this again.
Oğlum Lulu neye öldü? Tamam ben double attım. Lulu neye öldü? Ya Q sekerken çok vurdu. Ya bir çiçek açıldı ona patladı o. Tabii ayakkabının olmayışı bir sıkıntı. Onu bir söyleyeyim ben. Şöyle flankler için çiçek böcek görüş atayım. Şöyle bir açılsalar.
Deep inside. Prepare.
Orada mı keseceğim farmı?
I.
Utanç verici bir yerde farm kesiyor gerçekten.
I is I want to Is what I want to see.
Ne? Aldım mı? Alamadım. Abi işte bunun da bir yeteneği var. Onu da yersen bitiyor da. <laughs> Kenan'a ne oldu oğlum? <laughs> Garibime bir tane vurduk. Ulti açacaktım evet. Ulti açacaktım. Ama yedik işte. Yone'nin ulti yiyince de anlamı kalmıyor. Evet maç galiba burada bitti arkadaşlar. Güzel bir Jhin videosu. Gerçekten güzel bir Jhin videosu. Çok damage var. Bak ultimin kaçını kaçırdım. Ona rağmen gördünüz yani. Gerideydik. Bayağı gerideydik. yirmi kill öne geçtik neredeyse. Öneriyorum. Ne kadar vurduk ona bakalım. Kaçalım. kırk yedi k damage. Max damage'ız vallahi. G G V P abi.